Bu dünya tarihinin en ölümcül otel yangınlarından biri. Sabaha karşı üç yirmi yedide çıkan yangın kısa sürede tüm oteli sardı. İlk haberlerde on can kaybı rapor edilmişti. Ancak gün ilerledikçe felaketin boyutları tüm ülkeyi yasa boğdu.
altmış altı canımızı yitirdik, elli bir yaralımız var ve çok üzgünüz.
Türkiye'de hayatını kaybedenler için bir gün milli yas ilan edildi.
Yurdumuzda ve dış temsilciliklerimizde güneşin batışına kadar bayraklarımız yarıya çekilecektir.
You can see the sheer ferocity of those flames as it engulfed this twelve-storey hotel.
Grand Kartal Otel, Türkiye'nin önde gelen kayak merkezlerinden Kartalkaya'da. Popüler bir otel olarak biliniyor. Yangın otelin dördüncü katındaki restoranda çıktı ve hızla yayıldı. Otelde iki yüz otuz sekiz kişi kalıyordu. Sömestr tatili nedeniyle birçok aile çocuklarıyla birlikte tatildeydi. Yangına ilk müdahale sıfır dört on beşte yapılabildi. Yani alevlerin on iki katlı ahşap oteli sarmasından yaklaşık elli dakika sonra. Yangın on saatte kontrol altına alınabildi. Bu görüntülerde pencerelerden halat olarak kullanmak amacıyla sarkıtılmış çarşaflar görülüyor. Yangın sonrası panikle otelden atlayıp hayatını kaybedenler oldu. Yangın sırasında otelde olan kişiler yangın alarmı duymadıklarını ve gürültüyle uyandıklarını söylüyor.
Üç buçuk gibi işte kalktık, bir çığırışa kalktık biz, bağırışa kalktık. Dışarıya çıktığımızda başta bir duman görüyorduk sadece binada. Sonra alevler çıkınca bir anda insanlar e, o panikle atlamaya başladılar. Sonra çarşafla işte inmeye çalıştılar.
Elimizden bir şey gelmedi. Sadece birinci kattakilere fazla yataklar vardı bizim. Onları attık. Atlayan olursa dedi, yumuşak yere düşsün ya diye. Elimizden bir şey gelmedi. Sadece seyrettik. Sadece ağlamaktan başka da elimizden bir şey gelmedi. Kıyamet, kıyamet gibiydi yani. Evet. Anında yani yarım saat gibi süreçte e, neredeyse otelin komple sarma, sardı yani şey. Alevler çok çok çabuk sardı.
Tatil rezervasyon sitelerine göre otelin gecelik ücreti iki kişi yirmi yedi bin iki yüz T L. iki bin yatak kapasiteli lüks otellerin bulunduğu Kartalkaya'da itfaiye biriminin olmadığı anlaşılıyor. Otel Bolu'nun merkezine yaklaşık bir saat uzaklıkta. En yakın itfaiye müdürlüklerine bakalım. Bolu merkezdeki itfaiye kırk bir kilometre. Mengen'deki itfaiye birimi ise yetmiş iki kilometre uzaklıkta.
E, tabii Kartalkaya'nın Bolu il merkezine uzaklığı itfaiye araçları için yaklaşık bir saat on beş dakika, bir saat yirmi dakika mertebesinde. Mevsim itibariyle tabii biraz buzlanmanın da yaşandığı bir mevsimdeyiz. Ama hızlıca arkadaşlarımız bölgeye intikal ettiler ve müdahaleye başladılar.
Türkiye Mühendis ve Mimarlar Odası yangınla ilgili açıklamasında ihmal ihtimaline işaret etti. Otel yönetimindense yangınla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ise otelin iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dört yıllarında denetimlerinin yapıldığını söyledi. Ersoy, otelde bazı iddiaların aksine iki tane yangın merdiveni olduğunu açıkladı.
Bugüne kadar da tarafımıza bildirilmiş itfaiye tarafından olumsuz bir durum yangın yeterle ilgili bulunmamış. Şu anda süreç, soruşturma süreci de devam ediyor.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan bu açıklaması sonrası Bakan Ersoy'a tepki gösterdi.
Bizim rutin denetim yapma görevimiz yok. Burası bizim belediye sınırları içerisinde değil. Bizim yetki sahibi olduğumuz mücavir saha içerisinde de değil. Burası turizm alanı. Burada münhasıran yetkili olan Turizm Bakanlığı. Sayın Bakan bu olayın bizatihi sorumlusudur. Ve sorumluluğu atmak için alçak bir şekilde, açık olarak söylüyorum, belediyemizde suçlama cihetine gitmiştir.
Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı yangınla ilgili adli soruşturma başlattı. İşletme sahibi dahil dört kişi gözaltına alındı.
Olayın tüm yönleriyle aydınlatılması ve sorumlulardan hesap sorulması için gereken her türlü adım atılacaktır, atılmaktadır.
Yangınla ilgili dört baş müfettiş görevlendirildi. beş kişilik bir bilirkişi heyeti de oluşturuldu. İstanbul Barosu, yangın faciasında sorumluluğu bulunanların tespiti, yargılanmaları ve gerekli cezalara çarptırılması için olayın takipçisi olacağını açıkladı. Soruşturmanın sonucu şimdiden merakla bekleniyor.